Gözlemleyin bakın.
Ay yiyeceğim.
Anne ben biliyorum bunu, bu deneyi.
Yeme bak renklerini salacak onlar ve gökkuşağı oluşacak.
Anne birazdan yiyeceğiz değil mi?
Ben bu deneyi biliyorum. Ben de.
İzleyin bakın.
Sarı salıyor, salıyor, salıyor. Yeşil de salıyor.
Yiyeceğim.
Bak
O
Ya bir
gökkuşağı oluşuyor.
yen.
tane ağzıma atıyor.
O yenmez artık. Ben sana aldım seninkini yersin. Bak bak ne güzel renklerini veriyor. Gökkuşağı oluşuyor baksana.
Mavi, anne mavi açık mavi rengini veriyor.
Evet çünkü turuncuyla karışıyor orada. Rengi açılıyor. Bakın ortaya ne kadar güzel bir gökkuşağı çıkacak.
Yiyeyim mi?
Yiyeceğim. Yeme.
Sarı, anne ters çevir.
Anne.
Ters çevirme. Hayır ellemeyin.
Ters çevir anne.
Bekleyin gözlemleyin.
Hadi karış, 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 hadi karış, hadi karış.
Gözlemleyin. Baksana ne kadar güzel oldu.
Dur anne dur olmuyor şu an.
Yiyorum.
Karış hadi karış hadi karış.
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 Karıştı.
Karışmadı. Hadi karışsana.
Şöyle
Servet.
karıştı.